Şimdi e, Ali Nesin Köyü'nün ortasındaki kulenin tepesindeyiz. Çok güzel bir alan yaratmış Sevan Nişanyan'la Ali Nesin birlikte başlamışlar bu işe. Ve gerçekten Türkiye için çok özgün bir alan olmuş. Buradan harika manzara var. Şu arka tarafta küçük bir havuz stili, özgün evler. Ee, evlerde hep yöreden kullanılan, bulunan taşlar kullanılmış ve tamamen doğaya entegre edilmiş, hiç uzaktan sırıtmayan bir stili var evlerin. Ee, bu taraftan da harika bir manzara görünüyor. Tamamen zeytin ağaçları, diğer sanırım çınarlar, incir ağaçları, her şey var. Yemyeşil. Çok güzel bir yer. Şuradan baktığımız